Aydın mı geldi? Ayağım ağrıyor ben.
Aa, horluyordun.
Ne horlamasına
<laughs> Kızım, anne horluyordun.
ağlıyor. Aydın git işine.
Evet.
Ta oradan duydum.
Hor. Kızım. Öyle mi kız? Ne?
Daha yakışıyor böyle.
Neyle giriyorum bugün denize?
Şortla.
He.
Ne güzel.
İyi mi?
Çok iyi.
İyi yavrum.
Daha
Dondurma yedin mi?
yok, yemem.
Yesene biraz.
Yemeyeceğim Aydın, git.
Ay ne huy. Herkes diyor ki çok huysuz, sana çok hak verdik. Annen gerçekten huysuzmuş diyor.
İyi. İyi, ben huysuzum.
Herkes bunu dedi.
Tamam.
Tamam mı?
Akşam beğenmişler mi?
Kime?
Seni.
Lafı değiştirme, sana huysuz dediler.
Desinler. Çok umurumda.
<laughs> Dediler kızım sen prenses misin ya?
Tabii prenses.
Aşkım prenses bu ya. Prenses bu ya.
Sev azıcık.
Ha. Ha denize